Selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Anlatacağımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte Banvit'e tekrar bir bakalım, göz atalım. Arkadaşlarımızdan bize bir talep gelmiş. Biz de dilimiz döndüğünce aktarmaya çalışalım kendi gördüklerimizi. Evet. Değerli dost, Banvit'te şu anda yani bir direnç bölgesine çok yakın seyrediyor. 438-439 bandında bir direnç bölgesine çok yakın seyrediyor. O yüzden hafif böyle reddiyemsi hareketler olabilir. Onu önce bir bunu söyleyebiliriz. Eğer ki hacimleri artırıp biraz daha böyle para girişi olursa burada bu direnci kırıp yukarı doğru bir üst banda yani 470 472'ye doğru hareket etmesini bekleriz. Ama şu anda biraz böyle para girişlerinde azalmalar mevcut, yani azalmalar var. Hacimsel bazı azalmalar var. Para girişleri devam etse de halihazırdaki hacimi çok etkileyecek düzeyde gözükmüyor. Ama bu noktada baktığımızda biraz böyle hacim ve para girişlerini takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü direnç kırılımlarında biraz daha böyle güçlü gelmek, hacmin o bölgede biraz daha artmış olması bizleri elini kolunu güçlendirir açıkçası. Öyle söyleyebilirim. Yani geri çekilmelerde de dikkat edeceğimiz, önce günlük kapanışlara baktığımızda 417'nin altına sarkmaması iyi olur ama altına sarkarsa ilk kademede 393, arkasından da 382 bandına doğru bir hareket söz konusu olabilir. Bununla böyle cebimizde dursun. Oradaki destek bölgelerinin tabii ki biraz daha güçlü olanı özellikle 393 ile 383 diyelim buna, 383 arasındaki destek bölgesi biraz böyle sağlam, sağlıklı duruyor gibi ama alt tarafa doğru tabii daha böyle derine çık bölgeler var. Ama şu anda hani borsanın genel seyri, genel durumu, piyasalar biraz böyle flu hala daha ben netlik olduğunu düşünmüyorum. Birçok kişiyle hemfikirim. O noktada özellikle bu tip kağıtlarda biraz böyle hacimlerin artması, para girişlerinin artması, bu direnç bölgelerinin bu şekilde biraz daha böyle zorlanarak rahat bir mumla geçirip orada günlük kapanışlarla 1-2 en azından belki 3 günlük kapanış yaparak orada kalındığı hissiyatının bize yatırımcılarına verilmiş olması gerekmekte. Şu anda mutlaka bu şekilde takip edilebilir. Ha, bu bahsettiğim olay bazı arkadaşlar yorumlar yanlış algılıyor. İşte al, sat, tut ya da işte bu yukarı çıkacak ya da aşağı çekilecek anlamında değil. Biz burada bir strateji oluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Benim anlatımlarımın hiçbirisinde al, sat, tut ya da işte bu alınır, bu satılır, bu direnci kırar, böyle gider, aşağı desteği kırar, böyle gider değil. Direnci kırarsa ya da nasıl kırar, kırarsa ki hamlelerimiz ne olmalı bir stratejidir. Orada bir kroki vardır. Kıramazsa da ne yapmamız lazım? Destek bölgelerinde işte geri çekimlerde hani hangi senaryolar bizi bekliyor? Bunları aktarmaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlarımız sanırım yanlış yorumluyor. Ona göre bir cevap yazıyor. Özellikle bir de çok eski baktığımız Ve yorumladığımız hisselere daha yeni yeni dönüşler yapılıyor sağ olsunlar. Hani o yüzden hem böyle eski tarihli ve merak ettiğiniz bir hisse ise anlık değerlendirmesini isteyebilirsiniz. Seve seve mümkün mertebe birçok kişiye zaten dönüyorum biliyorsunuz. Diğer taraftan da yorumlarımız bizim asla bir yön tayini değildir. Biz sadece burada bir strateji oluştururuz. Yukarı çıkarsaki hamlelerimizi belirleriz. Aşağı düşerseki hamlelerimizi belirleriz. Buradaki bir stratejiye göre hareket ederiz. Asla bir hisse için alın, satın, tutun ya da işte çok pozitif, harika, muhteşem, işte kaçırmayın tarzı bir cümle benden şimdiye kadar duymamışsınızdır, duymayacaksınızdır da. O yüzden sizden rica ediyorum. Bu tip yorumları değerlendirirken yani hisse analizlerinde bu şekilde değerlendirin. Yani hoca şey diyor, yani hani bir yön tayini olarak değil ama bir strateji olarak söylüyor bunu. Hani bizim kulağımızda da böyle bir yer etsin. İster değerlendirebilirsiniz, isterseniz değerlendirmezseniz yatırım kararı sizlere kalmıştır. Bu yüzden çok da laf kalabalığı yapmak istemiyorum, gevezelik yapmak istemiyorum ama bir iki kişi böyle hakarete varan cümleler kurmuş. O yüzden biraz rahatsızım. Ama sosyal medyada buna da alışacağız herhalde. <laughs> Yani çünkü herkesin aynı bakış açısının olma şansı tabii ki yok, mümkün değil. Bu noktada bu şekilde değerlendirirsek daha iyi olur. O yüzden hani şimdiki banvit stratejimiz, banvit hareketlerini bu şekilde bir gözlemleyebiliriz. Ama borsanın genel durumunda globalde baktığımızda biraz dikkatli olmakta fayda olduğunu düşünmekteyim. Saygılar sunuyorum.